Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Enerjiler basılsın, yargılar dağıtılsın. Let's go. Ben enerjileri bastım. Bakalım neler yapacağız. Ormancı Selena'yız. Adama yardıma gelmesin diye hemen onu uyardım. Çünkü biliyorsunuz ormancı Selena'yken yardım edilmesini sevmem. Solo girdim arkadaşlar. Tek tabanca. Şu an 88 yıldızım. Bu maçı alırsam 89 yıldız oluyorum. 100 yıldız az kaldı. Bir dakika durun. Güzel ama bunun misillemesi var. Bekle bekle bak. Misillemesi bitiyor. Ondan sonra şöyle giriyorum. Tertemiz kilimi alıyorum. İkinci kilimi de alıyorum. Bu neymiş lan? Üçüncü. Üçüncü kan. Üçüncü kan benim sayemde. Bana ne? Benim sayemde. Üçüncü kanı da aldım sayarım arkadaşlar. Ben anlamam. Ben Blue'umuzu da alalım. Çabuk çabuk çabuk. Adam gelmeden çabuk. Hiçbir şey yapamazsınız. <laughs> Olaylara bak. Başlangıca bak. Bak kaşınma ha. Granger. Şşş. He. He. Yok ya. Allah Allah ya. Bir dakika dur. Bennett. Ölürsün ha. Şş. Bennett de. Yes. <laughs> Öldürün lan artık. Allah Allah. Bir nefes alalım lan kardeş. Oh arkadaşlar tamam. Bir dinleyelim ya. <laughs> Bir dakikada 5 skor alıyor. Rakip takım diyor ki biz nereye düştük? Bu neymiş? Arkadaşlar şu video bir beğeni hak etmez mi? Sizlere soruyorum. Şöyle bir saniyenizi ayırıp videoya bir beğeni atarsanız bana mükemmel şekilde destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Atmak istemezseniz canınız sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Allah toplar atıyorum da kimse de beni takmıyor açıkçası. Tamam, Bennett uzakta. Hemen gidip onu alacağım, dur. Koş koş koş. Çabuk çabuk çabuk. Bak bir saniyede nasıl alıyorum izleyin. Hemen stun'ımı atıyorum derken. <laughs> Oğlum şaka mısın? Bu nasıl olabilir? Ha, bak bir saniyede aldım arkadaşlar. Onu keser miyiz? Beni gösterdi. Yemeyecek şimdi. Oğlum yiyordu lan yine de. Çık. Şu olaydan nefret ediyorum. Bir Selena'nın sevmediği şeyler listesinin başlarında bu vardır. Nedir? Stun atacakken birinin kenardan çıkıp onu göstermesi. Turtle olabilir bu arada. Oğlum çakalsın lan Benedetta. Harbi diyorum çakalsın lan. Kesin lan onu. Güzel. Blue'yu bıraktı, tamam mı? Çalacağımı biliyor. Hemen gitmiş Turtle'a girmiş, akıllı. Harbiden adam güzel mantıklı hareket yaptı. Şimdi arkadaşlar mid'e oynayabiliriz. Granger'a oynayabiliriz. Mid'in fiskesi yok, dur. Şşş, tamam durun, tamam. Durun arkadaşlar, tamam. Bizimkiler satış. Şşş. Selamun aleyküm tıs. Evet, ilk tısla işini yapıyor. Güzel. Çıkabilirsem daha da güzel olur. Bennett ölürsün. Ölürsün. Bak bu sahneyi. <laughs> Bu sahneyi ben bir yerden hatırlıyorum Bennett, bak oğlum. Lan ne oluyor lan? Allah Allah. Adam üst koridordan gelmiş üşenmeyip ya. İşte anca böyle durdurabiliyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Anca böyle durduruyorlar işte. Hemen şunu alalım. Biri üstten geliyor, biri aşağıdan geliyor. Anca durdurabiliyorlar işte. Benedetta de nasıl kışkırmıştır ama. Adam bir canımla kesip kesip duruyor. <laughs> Bir de benim counter'ım lan adam. Hiç fark etmiyorsunuz değil mi maçı izlerken? Ama normalde counter'ım arkadaşlar. Blue'umu alayım. Ne diyeceğim size arkadaşlar, bu maça bir maç ekleyeceğim. Beni Tienzi zannettiler. <laughs> O maç da çok efsane oldu. Buna ikinci maç olarak ekleyeceğim. Mutlaka izleyin o maçta. Bence kesinlikle izleyin yani. Ben ne dedim? Ben Apex'im falan dedim. Efsane şey döndü. Dur bekle. Hazır mısın? Neye hazır mısın? Sniper hazır mısın tabii ki de. Bekle. Double kill sayın seyirciler. Bu sene daha ne yapsın lan? Üf. Oynayışa bak. Şimdi. Çok güzelsin oğlum. Bir sniper daha. <laughs> Adama arda arda ikinci kere sniper atıyorum bak. Adama sniper attım. Öldü. Doğdu. Geri geldi. Bir daha sniper attım arkadaşlar. Derken bir daha geliyor. Oğlum o değil de bizim arabayla Vayne ne biçim oynuyor lan? Maşallah. Tü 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 tü. Bir dakika dur. Okey. Kill bende kalmadı ama olsun. Ne kadar aç gözüm değil mi? Az önce bir stun'la 2 kill aldım. <laughs> Ama hala kill bende kalmadı. Yok ya. Her kill'i sen alacaksın zaten. Aç gözlü pislik karaktersiz. Neyse tamam sakin. Bazen kendime sinirlenebiliyorum arkadaşlar. Ama az önceki stun çok iyiydi lan. Oğlum bir stun'la 2 kill ne demek lan? Çok güzel kombaladık orada. Ama bizim arabayla Vale'in harbiden eline sağlık. Adamlar güzel oynuyor. Bir redimi alıp geleceğim. Rakip takım bir dayanın. Tamam rakip takım bir nefes alın. Biliyorum bana aşıksınız. Beni çok seviyorsunuz. Tamam durun. Geleceğim, sniper atacağım, tıslayacağım. Tamam. Benedetta tamam. Allah Allah. Çok özlemiş beni arkadaşlar, öyle diyor. Aha hoş geldiniz. <laughs> Oğlum hepsini kışkırtacağım lan. Oğlum hasarımı gördünüz mü? Hadi. Ulan dur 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 dur. Ölüyorum ölüyorum. Ikın ıkın. Oy. Arkadaşlar. Az daha gidiyorduk. Vallahi az daha gidiyorduk. Keşke gelseydi lan Bennett. Şuradan Bennett de gelse. Bir canımla onu bir daha kessem. Adam yukarıya gitmiş. Adam üzüldü arkadaşlar. Dedi ki ben Selena'ya nasıl ezilirim? Ben onun counter'ıyım. Böyle ağladı. Üzüldü yani. Küstü. Bennett'i kışkırttık. Ondan sonra Xavier'ı kışkırttık. Önüme kim gelirse kışkırtıyorum. Vayne'e bak oğlum, adam yargı dağıtıyor lan. Bunlar büyük ihtimalle pire. Çünkü bu kadar uyumlu oynamaları mümkün değil solo girip. O yüzden pire girmişlerdi. Ses de şu an böyle komutlu komutlu oynuyorlardır. Buradan şanslı kişi kim acaba geçecek olan da. Siz oradan dalarsanız buraya gelmezler.
Cici'yi hemen kesemem. Cici'ye dikkat. Geliyorum takım. Geliyorum. Bak free kill koktu. Oh oh mis gibi koktu. Bekle. Dur bana bırakın. Free kill. Hadi lan oğlum niye ya? Ne güzel sniper atmıştım dur. Böyle arkadan dolaşıyoruz tamam mı? Bak Xavier ağlayacak artık. Adam isyan edecek artık bak izle. <laughs> Oğlum ya. Adamın yerinde olmak istemezdim. Bu da öldü. Güzel. Oğlum ne vuruyoruz lan? Vallahi var ya arkadaşlar öyle bir yargı dağıttık ki şu maç. Gerçekten hani sadece Xavier'ın değil direkt karşı takımda olmak istemezdim yani. Ama en çok da Xavier'ın yerinde olmak istemezdim. <laughs> Adam çok güzel kışkırdı. Özellikle Benedetta ile o. Ben benden acayip korkuyorlardır. Böyle her yerden stun gelebilir, tıslayabilir, çalılardan çıkabilir. Düşünsenize böyle bir baskı kurmuş karşı takım Selena. Rahat rahat oynayamazsınız ki. İşte Selena da bu yüzden arkadaşlar erken oyunda agresif oynamanız önemli. Her zaman söylüyorum. Selena oynuyorsanız korkak oynamayacaksınız. Agresif oynayacaksınız. Adamlara korkuyu salarsanız böyle maçta üstünlük kurabilirsiniz. Evet bir adet satış geldi. İki adet satış geldi. Beni gördüler bir dakika. Bennett ölürsün. Benedetta bak. Bak Benedetta bu sahneleri ben bir yerden hatırlıyorum. Tuttum. Yes. <laughs> Ulan Bennett. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Adamlar delirdi lan. Bir küfür ediyorlar şu an bana. Bir küfür ediyorlar. Bir şey değil mi? Yes lan. Üf üf. Bu neymiş lan böyle? Onu da yakalıyor sayın seyirciler. Bekle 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 bekle. Allah'ım ya Rabbim böyle Selena'ya kurban olurum lan. Bu nasıl Selena lan böyle? Uf. Şimdi ben nasıl gaza gelmeyeyim? Ben nasıl bağırmayayım, kudurmayayım arkadaşlar? Neyse sakin tamam. <laughs> Tamam her zaman iyi oynuyoruz da bazen öyle bir oynuyoruz ki böyle. Böyle geliyorlar. Harbiden geliyorlar yani. Az önceki fight'ı inanılmaz güzel oynadık. İyisiniz. Helal oğlum. Maşallah takım. Bak Xavier kaşınma. <laughs> Xavier'ı gördükçe gülesim geliyor. Volort alo. Alo takım. Takım. Bak şimdi Vale, Johnson yani güzel oynuyorsunuz dedik ama satıyorsunuz. Olmaz ki böyle ama yani. Harbiden satışı koyuyorsunuz yani.
Böyle giderse maç döner. Yerim çok iyi. Ama artık iyi değil. Tuzağıma bastı, beni gördü. Tuttum bunu. Tamam, misillerisini aldık, bekle. Onu da tuttum takım. Gel bakayım şu ciciyi bir keselim. Gel. Maşa. Lan Maşa. Oğlum dolandırıldık lan. Takım arkadaşım beni dolandırıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Nereye gitti acaba bak anlamıyorum. Niye duvarın öbür tarafına geçip oraya gitmeye çalıştı? Çok merak ediyorum şu an. Gerçekten ilginç. Kesin onu. Vur oğlum. Helal. Bu maç manyak oldu. Bir de bu maça ekleyeceğim maça bak. Beni TNG zannediyorlar falan böyle. O maçta çok çılgın hareketlerim var. Gerçekten arkadaşlar bugün iyisiniz ha. İki tane efsane maç izliyorsunuz ha arkadaşlar. Gideyim bir Blue'umu alayım. Bu Lord'la takım oyunu bitirebiliriz. Benden size söylemesi. Bu metada arkadaşlar istediğiniz kadar ezin. Özellikle de Selena oynuyorsanız mesela başka ormancı oynadığınız zaman istediğiniz kadar ez. Birini kesmek istersen kesersin. Ama Selena ile 30 tane kill al. Önemi yok. Yine de stun atmak zorundasın. Yiyordu ha Xavier. Bir adım atsa yiyordu. Yani Selena'nın diğer hero'lardan farkı bu. Ne kadar öne geçersen geç hala iyi oynamak zorundasın. Hala o stun'ı tutturmak zorundasın. Birini kesmek isteyip direktmen kesemiyorsun. Stun'a bakıyor. Bu ne demek peki? Bu şu demek. İstediğin kadar ez, bir şekilde maçı rakip takım döndürebilir. O yüzden her zaman diken üstünde olmanız gerekiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hadi oğlum. Çok güzel. Ölür değil mi? Ölür değil mi? Oğlum öl lan ama. Adam bir canı kaldı arkadaşlar, şaka gibi. Şimdi Blue alayım da sakinleşeyim. Çok sinirliyim. Şu an acayip sinirliyim. Adam nasıl bir can kalır lan? Oh sakinleştim. Oh. Blue alınca sakinleşiyorum. Hele ki karşı Blue alınca var ya üf. İzle. Sniper. Ölür değil mi? Lan ölün lan. Oğlum bak kudururum ha. Şimdi. Lord çıkacak. İyi bir şeyler yapmamız gerek.
弱き魂よ、闇の中で震えるがいい。
Bir tıslasam şöyle arkalardan. Şöyle önemli kişileri bir çıkartsam. Granger, Bennett, Xavier. Ama siz savaşırsanız bunu yapamam takım. İyisiniz lan takım. Helal lan, savaşın lan takım. Saldır oğlum. Saldırın aslanlarım. Mükemmel bir stun minyonu ısırdım, onu görmediniz. <laughs> Onu boş verin. Tamam, adamı kestik. Uzaktan dokunmadan kestik adamı. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bir de Xavier'ı kesersek oyun bitmeden. Değmeyin keyfime. Öyle miydi lan o laf? Değmeyin keyfime. Evet öyleydi. Lan ulti atmasa yiyecek ha. Balına dojladı. Vallahi bak. Ne? Neye bakıyoruz?
命でもこいてみよ。
Aman. Bence maçı bitirelim. Bu adam yemiyor. Nereye gidiyorsun araba? Sorma sahiptir.
Bitir oğlum. Doğacaklar. İlk kez öne alınmış gibi. Vur. Vurun aslanlarım. GG. Mükemmel ötesi bir maç. Bu Selena daha ne yapsın size soruyorum yani. Şu maçta yaptığımız hareketlerin, yaptığımız şovların hatta hesabı yok arkadaşlar. Harbiden oha yani. <laughs> Rakip takımda olmak istemezdik kısacası. 10.3 almışım. Dibine kadar ettik bu MVP'yi. 17 tane de kill almışız. Şimdi diğer maçımıza geçiyoruz. O maçta çok güzel bir maç. Kesinlikle izleyin. Gerçekten çok iyi. Hadi bakalım. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Şşş, rakip takım. Hayırdır lan? Gel lan buraya. Gelmişler ormanın basıyorlar. Çık. Çık lan. Terbiyesiz. Oğlum onu nasıl çaldın? Bak ya. <laughs> Onu nasıl çaldın sorma sahip. Güzel. Bunu da kestik mi takım? Hadi oğlum. Tuttum. Nice kardeşim de. İki tane. Oğlum dur. Lan dur. Oğlum. <laughs> Adam geldi Akai ile 3 tane adam kesti lan. Şaka gibi. Harbiden şaka gibi. Neyse bence güzel bir başlangıç. 3 skor. Ayrıca Akai'nin kill alması çok da sorun olmaz değil mi arkadaşlar? Olmaz değil mi? <laughs> Bilmiyorum açıkçası. Bence olmaz oğlum. Ne yapabilir? Neyse hafife almayayım, şakasına diyorum. Tabii ki de bir şeyler yapabilir. Akai çok vuruyor. Ayrıca zor oluyor. Sıkıntı yani. Ama Ling'in almasından iyidir yani. O adam. İzle izle. Tuttum. Öldün kardeşim. Öldün kardeşim. Güzel. Sen hayırdır lan? Öyle ultiden çıktığın gibi kafana stun yersin. Bir Blue'umu alayım. Ondan sonra aksiyonlara devam. Blue'suz gezmeyi sevmiyorum. Çünkü Blue'yu aldığımız zaman gücümüz çok artıyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Şimdi şunlara bir stun. Kafasını oğlum. Güzel. Canlandırını aldım. Bunu da keserim ha. Dur. Pıt. Oğlum o da beni kesti lan. Bak ben öleceğimi düşünmemiştim. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Ben adamı kesip çıkarım, turtle falan alırım diye planlıyordum. O da beni kesti. Çok vurdu. Helal. Ne güzel çıktı çalıdan. Oğlum ölmedi lan adam. Be kardeşim. Oğlum bu aralar çok bir can kaçılıyor arkadaşlar. Size de oluyor mu? Herkes bir can kaçıyor la böyle. Rakip de oluyor daha çok ama. Oğlum ne güzel kestik var ya. Boşuna Lancelot demiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Boşuna demiyoruz bunu. Harbiden bu çocuk Lancelot gibi Selena oynuyor.
Rakip blue çıkıyor. Şu an onu çalmak isterim açıkçası ama Turtle da alınabilir. Bir de agresif de yapılabilir. Seçenekler sınırsız. Baksiyan'ın canı çok gitti ama. Allah, Turtle sıkıntı ya. Akai gelirse beni duvara sokarsa eyvah eyvah. Çok oynamak istemiyorum. Böyle olduğu zaman işte çok oynamak istemiyorum Turtle'a. Ne oluyor lan? Adam Bloom'a ulti atıyor. Arkadaşlar onu bir şekilde nasıl bilmiyorum ama teşekkürler. <laughs> Ne güzel çaldım ama. Tertemiz bir çalış. Olay budur. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Bak bak bak, Bloom'a geliyor. Bak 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 bak. Aldın mı? He, aldın mı? Sen hayırdır lan? Benim Bloom'u çalacakmış. Yok ya. Gel lan buraya. Ya son anda. Oğlum. Ama. <laughs> Bu ne oğlum ya? Hayır bir de çaresizlik, öleceğini anlayıp bekliyorsun ya böyle. Aman arkadaşlar. Harbiden aman yani. Salise ile Link ulti basıyor ve ısırımı yemiyor. Normalde ısırımı yesek direkt ölecekti. Ve burayı kazanmıştık. Harbiden Salise ile. Bazen şu Selena nerf gerçekten çok etkiliyor biliyorsunuz. Öyle böyle değil. Yani insan alışıyor. Ama o stun'ın kısa olması işte bazen diyorsun oğlum lan. Öyle diyorsun yani. Öyle diyorsun. Bir oturup düşünüyorum diyorsun ki oğlum lan. <laughs> Neden lan? Neyse boş ver, ağlama. Sus. Ben bir de tekrar nerf yiyecek. Oğlum nasıl olabilir lan böyle bir şey? Neyse sinirlenmiyoruz arkadaşlar. İstediği kadar nerflensin. Her türlü yargı dağıtırız. Şimdi şu adam Blue'sunu bir çalalım. Çok hızlı bir şekilde. Ona nasıl blue çalınır öğretelim. Güzel. Aha. Aha. Kapat lan ultiyi. Kapat. Lorin bastığı canı görüyorsunuz değil mi? Onu da yakaladım. Sen nasıl can basarsın lan? Terbiyesiz. Çık. Tamamdır. Kıvama geldik. Hasarımız şu an çok iyi. Bekle. Hadi oğlum. Çok güzel. Öleceğim mi? Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi oynadık. Bak şu fight'ı var ya, o kadar güzel oynadık ki anlatamam size. Tek tek adamlara sniperladık. Buraya gelir mi? Moskov. Moskovcan. Hadi oğlum. Moskovcan midde kalmayı tercih ediyor. Evet Moskovcan. Evet. Selamünaleyküm tıs. Ama Lorin can bastı. Yes be! Sniper'a bak. Bekle. Hayır hayır hayır.
Oğlum çok iyi lan. Onu da kestim. <laughs> Oğlum ne güzel oynuyoruz lan 2-3 dakikadır. Harbi şov yapıyoruz ha. Efsane oynadık. İşte bu arkadaşlar. Enerjiler basılsın. Yargılar dağıtılsın. Kendim la bu. <laughs> Ne alaka oğlum? <laughs> Evet sayın seyirciler. E-sporcu sandılar. Hayır ben Apex. Hayır ne Tienzi, ben Apex.
シャドウアビスにおいでよ。
Gerçi Tienzi de Selena oynuyordu oğlum. Selena'sı da iyi bu arada. O yüzden demiş olabilir. Ama ben Apex kardeşim, karıştırdım. Güzel. Bir sniper attık orada da. Bloom. Affeder neyse. <laughs> Yani Bloom kötü yollara gitti. <laughs> Anladınız ne demek istediğimi. Ulan ne güzel gelmiştim. Ölmem lazımdı ya. Çok güzel gelmiştim ya. Hemen link gelmeden şunu bir halledelim. Ya Link işte. Sen Blue çalmaya çalışırsın. Ama çalamazsın. Ben ne yaparım? Blue aldırtmam sana. Ya. Link üzgün. Arkadaşlar üzülüyor. Ağlıyor. Çok güzel bir stun daha geldi. Oğlum bir canınız kalmasın bak. Bak kudururum ha. Çok güzel lan. Oğlum ne oynuyoruz be. Hadi. Yok kaç.
髪を青く染め
Aynen bak şu an oradayım. <laughs> Selamünaleyküm tıs. Word değil ya. Öldü ama Word değil arkadaşlar. Oğlum ne oynuyoruz var ya, bir canımızla dağıttığımız yargıya bakar mısınız? Arkadaşlar yargının altı açık kalmış. Unutmuşum, kusura bakmayın. Yani yapacak bir şey yok. Harbiden mükemmel oynadık. Öyle devam edelim. Ama pikler sıkıntı oğlum ya. Ne kadar iyi oynarsak oynayalım. Harbiden sıkıntı. Abi gene bir can kaldı. Görüyorsunuz değil mi? Sürekli bir can kaçıyorlar. Oğlum kudurmalık ya. Bu kadar olmaz bak. Bir kere kaçarsın. İki kere kaçarsın. Üç kere kaçarsın. Oğlum 10 kere kaçmazsın lan. Bak bak canlara bak. Onu da kesmem lazım. Aman. Harbiden aman. Bırakır mısın? Beni bırakır mısın? Dostum tostum. Çok vuruyorsun bak. Lan bir git. Çok güzel oğlum. Ölmen lazım. Adamlar Lord alıyor. Onu da yemedi. Sıkıntı. Harbi diyorum sıkıntı büyük. Oğlum bize de Benek falan var aslında. Bizim takım da böyle şey bir takım. Mia da var. Dakika onunla geçti. Hadi Mia'cım bir şeyler yap Mia. Karşı Mia'ların yaptığı hareketleri yap. Bir şeyler böyle ulti multi bas. Gel böyle 3'te 3 falan at. Allah Allah.
Ben şu an aşırı güçlüyüm ama rakip takım pikleri sıkıntı ya. Çok stunları var. Tamam mı? Bu bir. Harbiden çok stunları var. İki, zor ölecek hero'ları var böyle. Bir üstüne bir de Florin var yani. Zaten zor ölecek hero'ları. Beni dodge'layabilecek hero'ları var. Üstüne bir de Florin var. Büyük sıkıntı. Akai'leri de var. Bu nasıl takım oğlum ya? Zorlu bir takım.
Been slain.
Şimdi o orada nasıl çalacaksın Gürkancan?
Your team destroyed a turret.
Baksana ben oraya nasıl gideyim? Adamların geldiği yerlere bak ya.
Enemy has
Şuna bak arkadaşlar. Bak hele hele. Hele hele Allah aşkına bak.
our turret.
Ha yaş. <laughs> Ben ne yapayım? Görüyorsunuz değil mi? Ben ne yapayım? Şaka gibi. Şimdi kapandık defe. Oyun nerelere geldi görüyorsunuz? Ya işte. O kadar emek harcıyoruz. Her yeri düşürüyoruz ama yok. Dur bakalım. Hala kazanabiliriz. Fokus. Onu keser miyim? Şimdi ona gitsem hemen tepeme binecekler. Gördüğünüz gibi. Bir de şu an sıkıntı link var. Ben bir kill aldığım zaman adam gelip beni kesecek. Ondan sonra da loz alırız. O yüzden dikkatli.
Inhibitor turret is under attack.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz. Ama giremeyiz.
Been destroyed.
Çok güzel oğlum. Öyle ama ya. Helal lan mi ya? Ama öldü. Kule mule açmamız lazım. Böyle 5 kişiyi kesip şeyler yapmamız lazım. Yoksa böyle kazanamayız. <laughs> Ne yapayım?
Your team destroyed.
Böyle taktiklere başvurmak zorundayım. Ne yapayım arkadaşlar? Bak tuttum. Beni bırak oğlum.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Yerim çok iyi. Ölür mü? Tamam süper süper. Çok güzel. Oğlum be. Hayır hayır. Oğlum bak o kadar oynadım. Tamam hocam basıyor bana. <laughs> Bu nasıl sahne oğlum? <laughs> Biri bir yandan ulti atıyor. Öbürü gelmiş can basıyor.
Battle spell in cooldown.
Allah çarp yok. Ama mecbur alacağız. Hemen taktiği gördünüz değil mi benim? Apex'im benimle oynayın arkadaşlar. Ben takımı kandırıklıyorum.
Solda da çok minyon var ha. Tamam, Lord'u aldık. Ben takım bu maçı kazanalım. Bak bu Selena bu maçı kazanmayı dibine kadar hak etti ya. Lütfen ya. Lütfen be. Yapalım bir şeyler be takım. Demirko Orman Selena'dan dif yedim. Sen niye Selena'ya hafife aldın ki anlamadım.
あげる。
Sen ne tadına baktın yani Orman Selena'nın? Rakip takım kavga ediyor. Bu bizim için güzel bir şey. Fitneyi fesatı saldık arkadaşlar. Öyle bir oynadık ki rakip takım birbirine girdi.
私が勝たせてあげる。
Bunlar da base'de kesmek çok zor oğlum ya. Nasıl kesebilirsin ki? Arkadan birini tutsan Akai'yi oraya seni geçirtmez. Florin can basar. Kapat lan. Tamam, safını aldık. Tamam, inhibitor kulesi falan açtık. Gayet güzel. Anlıyorsun ki. Evet, satış geldi. Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel satışlar. Ben de sattım. Önce Mia'dan satış geldi. Ben de sattım üstüne. Harbiden kötü oldu. Eyvah eyvah. Evet. GG. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Olsun, sağlık olsun. Gerçekten çok iyi maçtı. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Ben Apex'im dedim ama takım dinlemedi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buradan da Apex'e TNZ'ye selam bu arada. Gördüğünüz gibi skorlar ortada. Diyecek bir şey yok. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.